Oscar, hadi gel bakalım. İlk ölçtüğümüzde kaç gramdı hatırlıyor musunuz? Yazmış mıydınız?
112 gram olması lazım.
112. Hadi bakalım Kader Hanım, inşallah vermişizdir.
İnşallah.
Diyetler işe yaramıştır.
Ben de alabilirim.
Tamam tamam, gel gel. Korkma korkma, bir şey yapmayacağım Oscar ya. Gel gel, tamam. Hiçbir şey yapmayacağım Oscar. Aferin sana, tamam. Bir şey yapmayacağım Oscar. Tamam, aferin sana. Tamam. Hadi bakalım. Durur musun Oscar? Şöyle bıraksam. Önceki kaçtı?
112 mi?
112 olması lazım.
Tamam.
Ama hala böyle.
<laughs> Ne oldu, çok mu kaçırıyor? 80 ile 100 gram arası zaten normalde bunlar ya.
Ha.
80 gramla 100 gram arası oluyor. O kadar.
O zaman 1-2 gram fazlası var.
Yani vermişiz ama bizim önemli olan sevdiğimiz nokta bu.
Evet. Zayıflatmış kendini.
Zayıflamış. Aferin sana. Ha, bir şey yapmayacağım. Korkma korkma korkma. Seveceğim ya. Lütfen lütfen.
Bizim bir tane muhabbet var.
Hı, şöyle sevelim.
Küçücük, küçücük bir şey. Ağzına sıçıyor bunu ya.
Ne yapıyor? Tamam şöyle dur bakayım.
Koşturuyor.
Bu kaçıyor, koşturuyor.
Uçar mı? Bıraksam uçar değil mi?
Uça böyle tutulmayı seviyor. Böyle tüneli sevmiyor.
Aferin. Hı. Seni tebrik ederim.
Kafasına şöyle uzatıyor ya.
İyi kilo vermiş. 100 kaç demiştin? 20 demiştin değil mi? 120 miydi?
112.
112, 115 falan.
Ha, 112.
110 vermiş, evet.
80 kilo bir insan 8 kilo vermesi gibi. Bir ay oldu değil mi? Bir ayda 8 kilo vermez bir insan.
40 gün oldu aslında. Biz biraz geciktik.
Bayram günleri.
Kontrol.
Aferin. 10 puan sana. Bilinç bak, 80 ile 100 gram arasında zaten ideal kiloları üst sınıra ulaşmışsın. Birazcık daha gayret edersen bu araya skalaya girersin.
Bir de Oscar 5,5 yaşında değil 4,5 yaşındaymış. Ben onu yanlış hesaplamışım.
Daha, daha
Enerjisi yerinde gayet. Ne görüntülere baksanıza.
Çok enerjik maşallah.
Şöyle yapacağız şimdi. Yine aynı şekilde besleme tarzına devam edelim. Bir 10-15 gün daha, tamam mı? Bir tekrar getir. 2 hafta sonra bir daha ölçelim. Bakalım kaç gram daha vermiş. En son kiloyu görürüz. Ona göre besleme tarzında biraz düzenleme yaparız. Öyle devam edersin. Eski duruma dönerse şey olur.
Hı.
Kaybettiğini tekrar geri alır.
Evet, zaten.
Şimdi onlar da bizim gibi. Yaş ilerledikçe metabolizma yavaşlıyor. Onların bir yılı bizim gibi değil. Yağlanmada en tehlikesi karaciğer yağlanması. Çok bir belirti vermiyor. Son hadde gelince zaten kuş hasta oluyor. Kuşumda hiçbir şey yokken bir anda hasta oldu, öldü diyor vatandaş.
Ben anladım aslında. Çok önceden anladım. Babam da bana saçmalama ne alaka falan dedi. Karaciğer yağlanması var dedi.
En çok sen ilgileniyorsun, gözlemliyorsun zaten fark etmen doğal.
Evet. Mamasını muhabbet kuş yemi veriyoruz böyle sade bir yem içinde.
Sadece muhabbet kuşu değil de bunlar için özel üretilmiş yemler oluyor ya, hareketli geçer.
Onların hepsinde çekirdek var.
Al ayıklarsın.
Olur mu öyle?
Evet, ne olacak ki?
Bir de vermiyorum. Yağlıymış. %9 yağlı.
%9.
Palet mi?
Palet yemi çok bilmiyorum ya, güvenilir olur mu olmaz mı?
Evet.
Tanecik olsa daha iyi olur ya.
%7'si de var.
Ama sen şeyleri çıkarırsın, o çekirdekleri çıkarırsın.
Evet.
Onları biraz çıkarınca yağ oranı azalmış olur.
Onları
Olur mu?
çıkarayım.
Yağlı tohumları da çok seviyorlar.
Evet.
O çıtır çıtır kuru yemiş niyetine yiyorlar vallahi.
<laughs>
Ama sonra ne oluyor? O şişiyor yerler. Bir 15 gün 20 gün sonra bir daha görelim. Bir daha ölçelim bakalım kaç grama düşecek. Şu an gidişatımız iyi gözüküyor.
İnşallah daha da verir.
En azından sabit, aynı çıkmıyor. Bizim buraya obez kediler de geliyor. Aynı yöntem biz onlarla da uğraşıyoruz ve kilo verdirtmeye çalışıyoruz. Kimi aileler başarılı oluyor bu konuda, kimileri çok başarılı olamıyor.
Ya benim kedi var. Hayvan ne kadar yerse yesin 4 kilonun yukarısına çıkamıyor.
O şöyle, Bazı kedilerimiz vücudundaki enerji dengesini sağlar.
Anlamadım.
Harcadığı kadar yer, yediğinde harcar. Bir denge vardır.
Evet.
O yüzden ne azalır ne artar. Bu aslında güzel bir şeydir.
Fazla da yemiyor.
İstediğimiz bir şeydir. Size ekstra yük çıkarmıyor.
Aynen.
Düşünsenize kilo alan problemi olan bir kedi olsa sürekli mama kontrolü yapacaksınız. O kendi ayarlıyor.
Hmm.
Bence güzel.